Bugün sizlerle endoskopi üzerine biraz konuşalım istedik. Şimdi Gülden'in esas kendi branşı zaten bir genel cerrahi uzmanı. Hem de sonuçta endoskopi, işte mideme hortumla baktılar, bağırsağıma hortumla bakacaklarmış.
Kulağa biraz ürkütücü gelen.
<laughs> Gastroskopi ile başlayalım ve klasik sorumuzu soralım. Hocam, gastroskopi nedir?
Gastroskopi nedir? İşte skopi dedik, bakmak, kamera dedik, gözlemlemek anlamına geliyor belki de. Bunun başına işte biz hangi kelimeyi koyarsak ona o şekilde bakmak anlamına geliyor.
O organa bakıyoruz
Öyle kabaca 5 dakika bakıp şöyle bir dakikada bir biyopsimizi alıp çıkıyoruz. Ama işte burada başka şeyler olursa, polipler olur vesaire olur. Tabii ki işlem diye bir şey yok.
Tarama yapalım
Ama öyle bir hale geldi ki valla midem ağrıyor diyeni biz endoskopiye gönderiyoruz. Çünkü hani ne görüyor? İşte insan 19 yaşında mide kanseri görünce <laughs> hani bir genel cerrah olarak ya da bir gastroenteroloji uzmanları da bunu yapıyor tabii ki, onu da belki söylemek lazım. 19 yaşında mide kanseri görünce hani iş işten geçmiş bir şekilde o saatten sonra insan diyor ki ben her midem ağrıyor diyene